Baba merhaba.
Merhaba.
Baba nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür.
Bugün de yine güzel bir İstanbul
Evet, güzel bir, evet, havamız güzel.
var. Hava güzel, çok güzel.
Manzaramız güzel.
Keyfimiz yerinde.
Şükür Allah'ıma.
Çok güzel çay içtik, sohbet ettik röportajdan önce, doğru mu?
Evet.
Tamam baba. Baba bugün de seni ilk önce anılarını dinlemeden önce senin videolarının altına yazı yazan tüm arkadaşlarımıza kalben çok teşekkür ederiz. Olumlu ya da olumsuz yazan herkese teşekkür ederiz.
Sağ ol. Sağ olsun, hepsinden Allah razı olsun.
Evet, dostlarımız kanalımıza abone oluyorlar, videoları beğeniyorlar. Onlara da çok teşekkür ederiz.
Beni sevenlere canı gönülden selamlarımı sunarım. Yani ben kötü bir insan değilim. Kötü bir şeyler anlatmam. Ben hep dostlarımdan yanayım. Ben gençlerimize insanlığı öğretmek istiyorum. Tek gayem bu. Tarihin birinde daha askere gitmemişim. 18-19 yaşındayım. Antalya'dayım. Antalya Kaş'ta? 1300 lira param var. 1300 lira. Hiç unutmam. Bir arkadaş vardı. Abi de gel dedi, bir oyun yapalım dedi. Şurada kulüp var, kumarhane. Gidelim bir şans deneyelim. Gidelim dedim. Hiç şey yapmadım. Para kaybolur gider. Yolda kalmam falan hiç düşünmedim. Gittim kulübe, selamun aleyküm, aleyküm selam, masaya oturdum. Zar atıyorlar. 1300 lira param var. 1000 lirayı koydum dedim. At dedim. Tek zar. Attı hep parayı aldım 1000 lirayı. Zar bana geçti, öbürü geçti. Dedim misli gider mi gider dedim. 2000 lira dedi, at 2000 lira bunu yar dedi. 2000 lira yar. Yani şeş beşe 500. Çifti hepsi. Attım düşeş. 2000 aldım. Öbürü dedi, abi dedi 10.000 lira gider mi dedi. Gider tek zar dedim dedi. Attım zarı düşeş. 3 kere üstüne düşeş attım. Yani ne diyeyim? 125 milyon para aldım. Bir saatte.
Oo.
Bir saatte 125 milyon para aldım. Oyun koptu. Başka bir ekip geldi. Abi oynayalım dedim, yeter dedim. Ama abi alıp kaçmak yok ki. Ben dedim sizden para aldım mı? Benim oynadım dedim. Ekip dağıldı. Ben sizinle mecbur değilim dedim. Başım ağrıdı. Kalktım, çıktım kulüpten. Gittik sahile.
Bir çay bahçesi vardı. Çay bahçesinde de önünde bir yat var. Satılık diyor. Bir iki tane çay içtim. İki tane bira içtim. Ya dedim bu yat kimin dedim garsona. Abi dedi amcamın yatı. Ne istiyor? Dedi 80 lira istiyor. Amcan nerede dedim. Burada dedim görüşelim. Kalktım gitti kendi amcasının yanına. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Abi bu yata kaç lira istiyorsun? Dedi 80 lira. Dedim 50 liram var dedim. Uyar mı? Tiko para. Tamam dedim ben verdim de yatı sana. 50 liraya verdim. 50 milyonu yatı aldım. Yanımda da bir arkadaşım vardı. Onunla beraber yata bindik. Bir tur yaptık. Biraz gezdik, dolaştık. Geldik yani limana girdik. Gittik orada yemek falan yedik. İçkimizi içtik. Bir tane bayan. Beyefendi dedi, isminiz ne? İsmim Tekin dedim. Neresin? Ardahanlıyım. Hiç Ardahanlara benzemiyorsun dedi. Ne dilin dedi ne siman. Dedim 7 yaşından, 10 yaşından beri gurbetteyim dedim. 10 yaşından gurbete çıkmışım. Köyüme gitmemişim dedim, gurbetteyim. Hık mık falan filan. Galiba biraz muhabbet sohbet. Bu akşam benim misafirim olur musun dedi. Vallahi ben dedim bu akşam yatla gezeceğim dedi. Yatın var mı dedi. Evet, hangi yat senin? Hem şu benim. Bu dedim Musa Bey'in değil mi? Dedim benim oldu. Aldım, bugün aldım. Musa Bey geldi. O da orada, ben orada oturuyor, oralar. Bahçede onunmuş. Musa Bey geldi. Bu yatı sattın mı? Evet dedi, arkadaşa sattım dedi. Onun dedi yat. İyi dedi, senin yatta kalır sabahlarız dedi. Olur dedim. Arkadaşa dedim, sen dedim yol al. Bir yere git bu akşam kal. Verdim ona biraz para. Gitti o. Yemeğini işimizi içtik. Hesabı ödeyeceğim. Kadın yok olmaz dedi. Hesap benden. Kahveci geldi yanına. Bahçenin sahibi geldi Musa Bey. Abi dedi bu ablamız dedi. Hesap ödetmez dedi arkadaşlarına. Ablamızın durumu gayet iyi dedi. Vallahi dedim ben durumu iyi kötü bilmiyorum. Benim de bir huyum var dedim, affedersin. Karı parası yemem dedim. Ben dedim bayan parası yemem. Hesabı benden alacaksın. 3 ay yana 5 bu yana. Tamam dedi, hesabı verdim. Hesap geldi o zamanın parasından 17 milyon 500.
Hesabı verdim. Sigara falan aldım. Bir kasa bira aldım. Kadın bira içiyor. Bir de 70 lira kaldım. Yata bindik. Limandan çıktım. Bodrum'a doğru yürüyorum. Rotayı Bodrum'a kırdım. Karı da bir neşeli karı, bir neşeli karı ki deme gitsin. Bodrum Gölköy'e geldik. Sabaha karşı Bodrum Gölköy'e geldik. Bodrum Gölköy'de biraz eğlendik, takıldık. Muhabbet, sohbet. Tabii gittik bir yerde yattık. İşimizi bitirdik. Tekrardan döndüm. Antalya Kaş'a geliyorum. Geldik Kaş'a. Akşam saat 3.30-4 gibi, bugün gibi hatırlıyorum. Kaş'a geldik. Kadın indi, ben de indim. Cebimde yalan söylemeyeyim. O 100 milyondan 10 milyon mu ne kaldı? Ama yatında benzin, mazot göz kırpıyor. Arkadaş geldi. Oğlum dedim, bir yerden para bulabilir misin? Sen buralısın dedim. Evet abi. Abi sen de para dedim, para bitti. Şimdi İstanbul'a gideceğiz. Dedim mazot yok dedim, göz kırpıyor. Bodrum'a dedim, bizi anca götürür. Sonrası yok dedim. Bunu falan filan. Kadın da bunu duymuş. Param yok dedim, duymuş. Kadın dedi ki bir yata çıksana dedi. Bir güverteye çıksana dedi. Güverteye çıktım. Böyle bir kalıp para bırakmış. Yatın 3 misli parasını bırakmış.
Yapma be.
Ha. Aşağı indim, parayı geri vereceğim. Karı kayıp. Karı hemen kaçmış. Musabe geldi. O abla dedi öyle bir abla işte dedi. Kaçar dedi. Anladı sen çıktın dedi. Para getireceğini anladı. Kaçtı gitti. Evini biliyor musun? Evini bilmem dedi. Bilsem de söylemem dedi. İçime dert oldu benim. İyi öyle olsun. Aldım arkadaşı. Geldik İstanbul'a. Sarayburnu'nda gemiyi yatı park ettim. Demir attım.
Sandal indirdim. Sandalla Sarayburnu'na çıktık. Sarayburnu'nda biraz muhabbetler arkadaşlar, eşle dostla. Oradan güzel para buldum. Sarayburnu'nda. Akşam çıktım Şirinevlere. Şirinevlere kulüpler vardı. Gittim kumarhaneye. Bir şans doğdu bana, bir şans. Nasıl? Kumarhanede kim gelirse gelsin hava. Paralar önünde.
Eyvah eyvah.
Çuvala dolduruyorum. Poşet değil, çuvala dolduruyorum.
Eyvah eyvah.
Bir çuval para doldurdum. Ben dedim kaçayım. Abi dedim bir parti bizimle dedi. Bir iki elde bizimle oynar mısın? Oynarım dedim. Hayır demem dedim. Dedi birisi benden Tekin abi dedi. Buyur dedim. Sen dedi masanın arkasında başka masaya oturmazdın. Şansına çok güveniyorum, ben güveniyorum dedim. Tamam dedi. Benim yatağa bir zar atarım dedi. Atarım dedim. Biraz bir iki tura geçti. Dedi benim yata dedi. Senin yatın değeri 350 bin lira dedi. Bir zar attım. Düşeş. Anahtarları verdi. Ruhsatını verdi. Hemen orada noter var. Noter geldi. Yatı üzerime yattı.
Ey, bir zarla yat aldı.
Bir zarla yat aldım.
Of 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 of.
Hık mık falan filan. Oyun bitti artık, sabah oldu. Dağılacağız. Kulüp kapanıyor. Dışarı çıktık, arkadaşım gelmedi. İndim limana. Benim yatı çalıştırdım. Arkadaşın yatını yata yanaştım. Çalıştırdım, çapayı aldım. Yatı döndürdüm, o koyudan çıkardım. Benim yatın götünü bağladım. Doğru bodrum Kaş'a geldim. Para var ya, paraları da istif ettim.
Evet.
O kadını gördüm. Hanımefendi bir dakika dedim. Yakalandık mı dedi, yakalandın. Bana verdin dedim. Güverteye bıraktım para dedim, bir balya para. 380 milyon çıktı dedim. Al sana dedim 600 milyon.
Eyvah eyvah.
Tekin Bey lütfen dedim, sen lütfen dedim. Sen şu parayı al. Sen dedim yat istiyordun değil mi? Şu Musab'ın yatını sana satarım dedim. 350 euro veririm dedi. Parayı verdim, parayı geri, 600'ü geri aldım, verdi bana. Yatın anahtarlarını verdim. Noter çağırdık. Noterden yakın orada gittik notere. Yatın satışını devrini bayana verdim.
Geldi, sen ne yapacaksın dedi. Bak dedim, yatın önünde bir yat daha var. Musa abi dedi, beyefendi nasıl oldu? Dedim dün gittim dedim kumardan dedim tek zara aldım bu yatı. Tek zara. Helal olsun dedi. Kaç para bunun değeri dedi. Dedim 350 dedi. 350 ben bir zar attım dedim. Yatı aldım. Tekin Bey dedi. Vallahi dedi helal olsun. Teşekkürler. Yattan ondan aldığım yatın 3 katı büyüklüğünde. 27 metre.
Of.
Tam yat. 12 odası var. Bodrum'da o kadından 3 gün kaldım. Kadın yatını kenara çekti. Benim yatla 3 gün bende kaldı. 3 gün sonra kadını bıraktım Bodrum Gölköy'e. Antalya Kaş'a. Bindim yata Bodrum Gölköy. Şeker pansiyonun önüne geldim. Telefon ettim. Orada bir iskele var. Büyük bir iskele var. Şeker pansiyonuna ait. Şeker pansiyonuna telefon ettim dedim. Muhasebe çıktı. Dedim patronun orada mı? Patron burada dedi. Dedim verir misin bir zahmet? Telefona verdi. Affedersiniz dedim. Bayan mısınız bilmiyorum. Ben dedim beyefendi bayanım dedim. Dedim şu iskeleye yatımı bağlayabilir miyim? Hangi yat? Bakın açıktaki yat var ya dedim. Açığı görüyor musun? 20 metre dedim. Buyur dedi, bağla dedi. Dedim yatımda kalacağım ama çoğu zamanım pansiyonda geçecek dedim. Tamam dedi. Gel bağla dedi. Koydan içeri girdim. Şeker pansiyonun önüne geldim yata. Araya giremiyorum. Döndüm orada. Kıştan iskeleye yanaştım. Kıştan yatı iskeleye bağladım. Merdiveni kıştan indirdim aşağıya. İndim. Gittim şeker pansiyona. Hemen masayı kurdum. Hemen. Kafa boş. Karnım aç. Ama karnım gurulduyor açlıktan. Ben dedim midye tava var mı? Var. Köfte var. Izgara karışık var abi. Bana bir duble midye tava, bir porsiyon köfte, üçlü duble ızgara karışık dedim. Dedim bana bol sarımsaklı bir cacık. Kalın olsun, su gibi olmasın dedim. Tamam dedi. Dedim bir de bana çoban salata. Çatala diye kaşıkla yiyeyim salatayı, ince kıyım. Tamam beyefendi dediler.
Masam donatıldı. Ekmek falan geldi. 2 kaşık cacık yedim, içtim. Bir kaşık salatalık, 2 lokma ekmek, bir bardağı devirdim. Bardağım benim su bardağı sırf rakı dolu. Su katmam. Lak tek nefeste gitti. Karnımı doyuran içkimi içtim. 1,5, 1,70'lik, 1,35'lik içtim. Karnım da doydu. Kalktım bir lavaboya gittim. Elimi yüzümü yıkadım. Geldim masama oturdum. Beyefendi bir senin masayı dedim temizlersen sevinirim. Masa temizlendi. Kahve nasıl olsun? Bana dedim çay ver. Abi kahve, bana çay ver dedim. Çay geldi, çayımı içiyorum. 4 tane çay içtim. Hesap dedim, hesap geldi, hesabı verdim. Hesap normal geldi. Yani öyle kazık marka değil. Hesabı ödedim. Oturuyorum orada, bir dayı var. Müslüm diye bir ismi dayı var. Nasıl koydum diyor. Herkese nasıl koydum diyor. Benim de yanımda. Dayı dedim affedersin ne biçim konuşuyorsun? Ben böyle ben nasıl koyuyorum dedi. İstiyorsan koyarım dedi. Ne koyacaksın dedim. Ben başka türlü ne koyacaksın dedim. Kızma dedi, ben dedim tavlacıyım dedi. Tavlada yendiğime koyuyorum dedi diyorum. Buyur dedim. Buyur oynayalım. Oynar mısın? Ama ben dedim boş oynamam. Ben dedim kumar oynamam dedim, kumar değil dedim. Şurada gazinoda ne kadar insan varsa hesaplarını biz ödeyeceğiz. Yerine ödeyecek. Adam dünden razı. Tamam dedi. Tamam dedi. Tavla geldi. Bütün o gazino karılar, kızlar, erkekler hepsi başımıza. Masadan kalkan bizim yanımıza geldi. Bunu 5-1 yendim. 2 maç, bir oyun. Na işi bitirdim. Buna dedim 2 maç bir ders derler moruk. Bir daha oynayacağız dedi. Oynayalım bir parti olmaz, 2 parti dedi. Tamam ikinci parti. İkinci parti 5-0 devirdim. Sayı vermedim adama, 5-0 devirdim. Dedim nasıl koydum? Vallahi bilezik gibi geçirdim dedi. Vallahi bilezik gibi geçirdim dedi. Bu dedi bana çok acı geldi. Tablayı aldı, kafasına vurdu. Tabla kafasına geçti. Şeytan tasması gibi. Ben bunların amına koyayım dedi. <laughs> Yo dedim, zarın amına koyma. Bu zarı baban yaptırmamış dedim. Bu zarı baban yaptırmadı. Bu zarı ben yaptırdım dedim. <laughs> Adam çıldırıyor. Bir hesap geldi. 845 milyon.
Of.
Bütün masraf, oradaki içenlerin hepsinin hesabı 825 milyon. 845 milyon. Beyler dedim, kimse hesap vermiyor. Adisyonlar iptal. Yiyip içecekseniz yeni adisyon açtırın dedim. Bir kere daha buluruz dedim. Gülüyorlar kahkahalarla. Çerezini bulacağım dedi. Ben geliyorum dedi. Bekle dedi. Ben buradayım bekliyorum. Benim yatım burada dedim. Ben buralıyım. Yata da gideceğim dedim. Burada yatacağım dedim. Bu gazinoda yatacağım dedim. Seni bekliyorum. Adam gitti. Millet ne biçim muhabbetler, sohbetler böyle gırla gidiyor. Vallahi delikanlı dedi biri. Delikanlı. O yaşlı adam benim dedi, babam dedi. O öyle konuşur. Sen de babamı kırmadın dedi. Babamla oynadın. Babamın lafını babama yedirdin. Teşekkür ederim. İnşallah babamdan sonra kendini bilir dedi. Bu hesap babama ağır geldi. Babama koymaz ama dedi ağır geldi. Babam biraz dedi eli sıkıdır dedi. Vallahi dedim kendi bilir dedim. Koyduğumda kendi bilir. Aşağı yukarı bir saat bekledik. Bir saat sonra adam geldi. Hesabı ödedi. 845 ödedi. Dedi var mısın dedi. Bak herkes gene içiyor dedi. Yeni hesaplara var mısın dedi. Varım dedim. Ben varım dedim. Ama dedi zarlarını dedi elle atmayacağız. Bardakla. Eyvallah. Eyvallah dedim. Ben dedim panayırcıyım. Ben elle bardakla atarım dedim. Hiç sorun değil. Bardakla bile zar tutmasını biliyorum. Bundan bir daha bu sefer de 440 milyon hesap geldi. 1 milyon 850, 1,5 milyon, 7 milyon 1 200, yani 1,5 milyon yakın hesap ödedi. Para ödedi. Adamın eli ayağı titriyor. Oynayalım mı dedim. Yok dedi, oynamıyorum. Oğlu geldi babasının koluna girdi, götürdü babasını. Ben de gece orada dedim, Bir gecelik yeriniz var mı dedim. Bir gece kalacağım. Var dedi, misafir ederiz dedi. Kadın. Ben misafir ettiler, bir gece kaldım. Sabahleyin kalktım. Sabah 10-11'de kalktım. İndim aşağı kahvaltımı yaptım. Bu ihtiyar geldi. Dedim koyacak mısın? <laughs> Yok yok koymuyorum, tamam dedi, bitti. İstersen bir parti yapalım. Dedi sen iyi keriz buldun dedi. Öyle bir keriz bul dedi, beraber kakalayalım dedi. Başka bir keriz bul. Benim de çağır dedi, beraber kakalayalım. Senden iyi keriz olmaz. Oğlu, gelini, hanımı güle güle altlarına işiyorlar. Baba ne oldu diyor. Vallahi oğul, taşa kıllıya rast geldim diyor. <laughs> Taşa kıllıya rast geldim. Anamı ağlattı diyor. Tövbe diyor dedi. Bir daha tavla oynamayacağım. Bugünden sonra tavla yok bende dedi. Ve öyle oldu. Adam ondan sonra tavla oynamadı. Tavlayı bıraktı. Ben de Bodrum Beyköy'de bir ay kaldım. Şeker pansiyonu sahibi bayan, kocası ölmüş. Pansiyon kocasının. Karı benden 10 gün kaldı. Pansiyonu sana satayım dedi. Ben dedim anlamam dedim pansiyon işinden. Ben dedim hazır askerim, askere gideceğim. Ne kadar var askerim? Asker yapmadım mı? Yapmadım. Ama dedim, bayağı büyük götürüyorum de yapmadım. Neresinin Ardahanlıyım dedim. Orada Ardahanlar çıktı. Beni tanıyanlar çıktı. Babamı, anamı, dedemi, ninemi tanıyanlar çıktı. Muhabbete askerler ne kadar? Askerim dedim. 5-6 ay bir şey. Bu sezon sonu dedim askerim, hazır askerim. Sezon sonu gideceğim dedim. Onun için dedim sezonda dedim hayatımı yaşıyorum dedim. Ha, bu falan filan. Oradan gittim. Orada işte bir hafta kaldım, bir hafta sonra gene gittim Bodrum Kaş'a. O bayan. Gene orada. 650 milyon verdim ya. 600 milyon verdim ya. Parayı geri aldım, yata verdim ya.
Ha.
Gene benim yata geldi. O arada da bir hastalık. İlla o parayı verecek. Yalvardı, yakardı, parayı almadım. Parayı bu sefer dümende bir kapak var. Kapağın altına parayı koymuş. 150 milyon parayı sıkıştırmış oraya.
3-4 gün kaldım. 3-4 gün sonra gidiyorum, İstanbul'a geliyorum. Telefon etti. Yok ya Bodrum'a gittim, Bodrum'a telefon etti. Ne diye soruladım, Bodrum'a gidiyorum Gölköy'e. Şeker pansiyonuna gideceğim dedim. Şeker pansiyonuna kadın telefon etmiş. Beni çağırdılar. Gittim telefona. Selam aleyküm. Tekinci beni tanıdın mı? Dedim vallahi ismen çıkaramadım. Dedi Gölköy'den. Sultan sen misin dedim. Evet dedi. İsmi Sultan'dı. Evet dedi. Dedi güverte dedi kapağın altına baktın mı dedi. Tam dümenin yanındaki kapağın altına. Bakmadım, bir bak dedi. Çünkü gelsen beni bulamayacaksın dedi. Gittim baktım 150 milyon para koymuş.
Eyvah eyvah.
Döndüm, gittim Kaş'a. Hakikaten karı yazlıkçıymış. Dönmüş. Musa abi de yemin etti döndü diyerekten. Karı da burada şeyde oturuyormuş. Suadiye'de.
Evet.
Aradan zaman geçti. Askere gittim. Yatı Pendik'te tersaneye çektim. Kıza aldırttım. Askere gittim geldim. Yatı kızaktan indirdim. Sahilde geziyorum. Şeye gittim Pendik'ten Tuzla Derman kampının oralara gittim. Arkadaşlarım bana, onlarla görüştüm. Döndüm geldim Göztepe'de. Kıyıya bir yere çektim. Sahile çıktım, karaya çıktım. Bir lokantaya gittim. O kadını buldum. Sultan Hanım, buldun mu beni? Buldum dedim. Ne zaman geldin? Vallahi dedim 10 gün önce dedim askerliğim, 15-20 gündür. Askerliğim bitti. Tuzla'daydım dedim. Karnım acıktı buraya geldim. Yemek falan getirdi. Gazino, o gittiğim lokanta da kadınınmış. Ha, ekmek falan ben hesabı alacaksın. Üzerinde o 150 vereceğim. Yemin verdirtti. Bana çok büyük yemin verdirtti. 150 almam diye. Yani öyle kapandı. Öyle bir mazim oldu. Bu mazi başından sonuna kadar yaşadım mazi.
Evet.
Bir daha buraya gideceğim.
Tamam baba, teşekkürler.
Kapattın mı? Şarj bitmesin.